Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün 5 Mayıs günlerden pazartesi. Evet arkadaşlar, Yıldız kovanıma bir kontrolünü sağlayacağım. En son 21 Nisan'da kat atmışız. Yaklaşık 14 9 oradan 5 14 gün, yani 2 hafta gibi bir süre geçmiş arkadaşlar. Bakalım ne yapmış, hep birlikte görelim. Arkadaşlar hem kovan aktarımı gerçekleştireceğim. O zaman biraz aceleydi. Polen tuzaklı kovanı aktaramamıştım. Hem onun aktarımını gerçekleştireceğim hem de bakacağım bakalım. Bismillah. 2, 4, 6, 7 çerçeve arkadaşlar. Bir bakalım. Buradan gayet güzel gözüküyor. Hemen şöyle katı ayırıp sağ tarafa koyuyorum arkadaşlar. O zamandan beri hiç açmadım. 14 gün gibi bir süre geçti. Bakalım ne yapmış. İnşallah. Kovan bayağı ağır. Arkadaşlar şöyle petekler örmüş araya. Şöyle göstereyim. Evet, zaten gözüküyor. Bakalım. Bunu da alayım arkadaşlar şöyle. Evet, bayağı bir ağır. Şöyle denge için ağaçlar vardı. Yeni kovanımız bu arkadaşlar. Polen tuzaklı. Bunu da dengeye alıyoruz. Evet, gayet güzel. Evet, başlıyoruz arkadaşlar. Bir bakalım oğul memesi var mı yok mu? Arkadaşlar bu arada arılarımız oğul vermeye başladılar. Oğul verecek arıları ellemiyorum arkadaşlar. Meme yapmış kovanları ellemiyorum. Oğul vermesini bekliyorum arkadaşlar. Daha Mayıs ayının başındayız. Sezon erken. O yüzden yani daha sonra vermektense sezonun başında vermesi daha iyidir. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar son duvar çerçevesi bu şekilde. Yavrular var. Polen bal stoğu yerinde. Şimdi oğul veren kovanlar arkadaşlar takviye ile birlikte sezona yetişir.
Maşallah arkadaşlar. Şöyle paket yavru. Maşallah çok güzel. Arkadaşlar gayet güzel. Şu an için bir sıkıntı yok. Oğul memesi gözüm görmedim. Arkadaşlar bugün bir haber aldım. Canım sıkıldı biraz. Bir arkadaşımız Gölpazarı'ndan arıların olduğu kulübeyi kundaklamışlar. Zarar vermişler. Arılarını da devirmişler. Yani bu şekilde böyle olması gerçekten bizleri üzüyor. Kendisine geçmiş olsun diliyorum. Belki beni takip ediyordur. Bilemiyorum. Gerçekten üzüldüğüm bir olay. Bunu da sizinle paylaşmış olayım. Arkadaşlar mümkün olduğu mertebe arılığınızın konumunu, yerini paylaşmamaya özen gösterin. Herkes dost değil. Dost görünebilir ama yani sizin iyi olmanızı, şey yapmanızı çekemeyen insanlar olabilir. Buna da dikkat ederseniz iyi olur. Nacizane bir hatırlatma. Şöyle alayım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle yavrular doğmuş, yerine günlükler atılmış. Arkadaşlar kovan aktarırken daha önce de söylemiştim. Ana arıyı kovana aldığınıza çok dikkat ediniz lütfen. Aktardığınız kovanın dibinde kalabilir. Bu da hiç iyi olmaz. Arkadaşlar benim bu şekilde attığım katlarda kata çıkmada herhangi bir sıkıntı olmadı. Kata çıkmışlar. Gayet de güzel. Yavru atmışlar. Arkadaşlar yine görüyorsunuz şöyle paket yavru. Diğer yönünü göstereyim. Arkadaşlar ne kadar hızlı olursanız o kadar iyi olur.
Arkadaşlar bu arımıza kapalı yavru takviyesi vermedim. Neyse nasıl geldiyse öyle gidiyor. Arkadaşlar yine yavrular sökülmüş. Burada da aynı durum söz konusu. Bakıyorum herhangi bir oğul yüksüğü yok. Bunlar şu an için kalsın arkadaşlar. Yerleştireceğim bunları, yanaştıracağım. Arkadaşlar bunu ham petek olarak vermişiz büyük ihtimalle o tarihte. Buna işlem yapmamış arkadaşlar. Bal ve şöyle polen stoğu var. Evet, şöyle yaklaştırayım arkadaşlar. Son bir duvar çerçevesi kaldı. Özür dilerim. Şunları alayım arkadaşlar. Bana bir şey yok şu an için. Çerçeveyi yaklaştırırken sıkıntı oluyor. Arkadaşlar inşallah Mayıs ayına giriş yaptık. Güzel bir Mayıs ayı geçiririz inşallah. Bu hafta hava sıcaklıkları bayağı bir yükselecek. Yani yer yer 30 dereceyi bulacağını belirtiyor Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün verileri. Onun akabinde tekrardan bir soğuma olabilir. Yani yine inşallah Nisan ayı gibi soğuk geçmez. Mayıs ayı da. Oy maşallah. Arkadaşlar duvar çerçevesi, stok çerçevesi bu. Gayet güzel. Arkadaşlar önemli olan ikinci katın durumu. Evet, hem kovan aktarması hem bakım biraz tabii zaman alabiliyor. Bunu da mümkün mertebe en kısa zamanda yapmamız gerek. Arkadaşlar burada bir kontrol sağlıyorum. Ana arıyı burada göremedim arkadaşlar. Burada yok.
Mesela direkt katı buraya koyacağım. Şöyle duman vurayım, ezilmesinler. Alta çekilsin arılar. Arkadaşlar buraya da bakıyorum. Burada da yok. Evet. Arkadaşlar çok güzel bir stok vardı bunda. Yine olduğu gibi duruyor. Bunları ham petek olarak vermiştik arkadaşlar. Bakalım ne yapmışlar. Arkadaşlar buralarda günlükler mevcut. Anarının burada olma ihtimali yüksek. Evet arkadaşlar, anarımız da burada gördüm. Nereye kayboldu? Evet. Şurada kırmızı boyalı arkadaşlar. Şöyle. Maşallah. Diğer çerçevelerine bakalım arkadaşlar hızlıca. Evet, yine bir ham petekti arkadaşlar. Maşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel bir kapalısı. Evet. Diğer yüzü de aynı şekilde. Maşallah, subhanallah. Çok güzel arkadaşlar. Yani 2 hafta gibi bir süre geçti dediğim gibi. Arkadaşlar bunları alttan çekmiştik. Yine doğumlar gerçekleşmiş. Arkadaşlar burada memeler var diyebilirsiniz. Bunların içi boş arkadaşlar. Kapalı değil. Oy maşallah. Arkadaşlar çok güzel. Şöyle. Arka yüzü de bu şekilde.
Bunlar da ham petekti. Oy maşallah. Arkadaşlar görüyorsunuz çok harika. Diğer yüzünü de göstereyim. Arımız kemer yapmış arkadaşlar. Çok hafif. Evet, gayet güzel bir yine çerçeve. Ve son peteği arkadaşlar. Onu da gösteriyorum. Bunlar ham petekti. Şöyle tekrardan söylüyorum. Evet. Arkadaşlar bunda da şöyle alt taraflara girmiş. Şöyle erkek petek örmüş ve o şekilde. Bunlar kabarmış. Henüz yumurta söz konusu değil. Ancak onu da atması yakındır. Arkadaşlar yaklaştırıyorum şöyle hızlıca. Arkadaşlar atmış olduğumuz kat gayet başarılı oldu. O zaman da söylemiştim. 7+7 şeklinde attım bunu. Gayet de memnunum. Kata çıkmada herhangi bir sıkıntı yok. Alt katı daralttığımız için arı yukarı gelmekte tereddüt etmiyor. Isıyı muhafaza ediyor. Arkadaşlar şu an için bu araya yapılacak bir şey yok. Yavru sahası arımızın var. Stokları gördüğünüz gayet güzel. Alt katta da var, üst katta da var. Özellikle şu çerçevede. Ana arımızı da gördük. Bir sıkıntımız yok. Tekrardan arkadaşlar kapatıyoruz. Yolumuza devam arkadaşlar. Yıldız kovanımız da bu şekilde. Nerede? Arkadaşlar yapmamız gereken işlemleri yaptık. Hallettik işimizi. İnşallah Mayıs ayı ve ilerleyen Haziran, Temmuz, Ağustos ayları da bizler için güzel geçer. Bütün dostlara, arkadaşlara buradan Bilecik'ten bol bereketli bir sezon diliyorum. Sevgiler, saygılar arkadaşlar.